Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok isteniyordu. Sizden çok istiyordunuz yani, yorumlarda görüyordum. Vlog çek, vlog, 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 vlog istiyoruz. Bugün de bir günlük vlog çekeceğim arkadaşlar. Bütün gün benimle olacaksınız. Şu sifonun sesi mi geliyor arkadan, ne geliyor? Şu bitsin. Şimdi neden banyoda açtım? Öncelikle onu söyleyeceğim. Şimdi rujumuzu süreceğiz ve sleek bun yapacağız. Çünkü bu sleek bun saçımı yaparken de size çekmek istedim. Burada baby saçlarımızı sabitlemek için wax'ımız da var. Bir an sleek bun yapayım dedim. Şimdi açıp saçımı yapmak gerçekten benim için bir çile olacak. Çünkü şunları söyleyeceğim. Az sonra da konuşacağız zaten. Ama videoya başlamadan önce mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatırlatıcınız geldi. Daha çok böyle videolar istiyorsanız, daha çok benden vloglar istiyorsanız bakın. Gerçekten isteniyor mu bu vloglar? Bilmek istiyorum ben de. Hani böyle günlük tarzda da çekimler yapalım mı? Yorumlara yazın. Beğenin videoyu ve hype puanı da vermeyi mutlaka unutmayın. Bugün annemle beraber dışarı çıkacağız. Yemek yiyeceğiz. İşte bir gratis'e falan bakacağım. Şöyle azıcık bir özet geçeyim size. Gratis'e bakacağım. Bakar mısınız? Highlighter. Bunu denemiştim. Şimdi kısa videolar yapıyorum biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bu kısa TikTok'larda, Reels'lerde, Instagram videolarında bazı garip ürünleri deniyorum. İlginç ürünleri deniyorum. İlgi duyuyorum bunlara. Yani seviyorum yani bunu yapmayı. Böyle bir highlighter'ımız. Şimdi beraber sürelim bunu. Bunun sürümüne bayıldım. Normalde ilginç diye aldım sadece ama gerçek hayatımda da ben kullanıyorum bunu. Yani çünkü sürümü çok kolay. Böyle tak galaksi şeklinde sürüyorsunuz buradan hiç elinize sürmeden. Burada da köpük allığımız var. Bunu da göstermiştim ben size. Köpük formunda. Şimdi sürmeyeceğim. NYX'in allığını sürdüm. NYX'in allığı zaten bir numara benim için. Şöyle bir konuşmak istedim sizlerle. Bunun var ya, şimdi ben bir şeyler söyledim Trendyol'dan. Bir şeyler söyledim. Yeni videolar için yeni ürünler gelecek. Böyle saç ürünü de var arasında. Ve bunun şurasına basınca aparata çıkıyor ya. Şurası basınca aparat çıkıyor. Onunla sürüyorsan ondan söyledim. Sheglam markasınınmış o da. Allah'ım, saç videolarına ne yorumlar arkadaşlar. Çok önerilerde bulunuyorsunuz bu arada bana. Hani güzel önerileriniz de var. Dinliyorum bazen, bakıyorum. Hani böyle ürün öneriniz olursa yine yorumlara yazın siz. Böyle ilginç ürünlerden dolu. Şunu dene Yağmur dediğiniz ürün olur. Onları denerim. Arkadaşlar ben bir haftadır yani ölümler döşeğindeyim. Hastayım. Yani böyle bir bulantı var midemde. Sonracığıma yani soğuk terlemeler oldu. Bayılmalar geçirdim. Ay sormayın. Mor sprey boyayla yaptım ya ben saçımı. Sonra banyodan çıktım. Ben bayılıyorum. Bana bir şey haller oldu. Yere bir çömdüm, tamam mı? Dedim herhalde ben ölüyorum yani, bir şey oluyor dedim. Yere çömeyim bari dedim. Hani direkt yoksa yıkılırsam bir yerimi çarparım. Şimdi sırtım da vakalı zaten. Omurgam ameliyatlı zaten. Vidalı. Ondan sonra çömeyim dedim. Sonra annemi çağırdım hemen. Dayanamadım çünkü ne yapayım falan oldum yani, korktum kendimden. Sonra annemi çağırdım. Annem hemen yatırdı beni falan. Öyle bir fenalaşma yaşadım yani. Sonra zor kendime geldim. Sonrasında dün yine midem bulantı.
Ben yine bir fenalaş, soğuk ter, göz kararması, bayılmaya ramak kalıyor ama bayılmıyorum. Öyle bir şey oldu arkadaşlar bana ya. Şöyle iki at kuyruğu yapıyoruz. Bu arada sevgilim de benim saçımı slick bun yaptı. Onun videosu da var ya. Şuradan çıktı ya. Üf. Zaten videoda yapınca çok daha kötü olur. Her zaman bu böyledir. Bu hayatın bir kuralı. Arkadan şöyle kuş kafesi, kuş yuvası yapıyoruz. Toka taktım. Bir garip olmuş olabilir. Bir garip olmuş olabilir ama ben de önden çok güzel yani. Şimdi zaten bu wax'la yapınca ben bunu çok seviyorum. Direkt şat şat şat. Neyse ben ölüm döşeklerinden döndüm arkadaşlar gerçekten. Bugün de dedim ki artık bir dışarı atalım kendimize annemle yani. Hem çok sıkıldım, evdeyim bayağıdır. Bunaldım yani. Bir kendimde güç de bulamıyorum ayrıyetten dışarı çıkacak. Bugün neyse dedim artık. Köpük unuttuk. Normalde bu köpükle yapılıyor aslında. Çünkü arka tarafın da güzel durması için köpük lazımdı. Vallahi unuttum ama şöyle bir sprey sıkacağım. Çünkü arkadaki saçlar biraz elektriklenebiliyor. Yine bayılmam inşallah. Bir de ben şöyle bir şey almıştım. Bunu daha kısa videolar denemek için aldım ama daha denememiştim. Bir ara yine denerim. Bu da çok güzel bir gloss değil mi? Doğru diyorum. Yani çok tatlı bir ambalajı var. Bakar mısınız? Bebek gibi bir parlaklık veriyor. Bu YouTube videosunu özel denemiş olayım bunda. Neyse arkadaşlar şimdi hazırlandık. Annem de hazırlansın. Ondan sonra görüşelim. Şu gözlüğü takayım. Dünya ile irtibatımı keseyim diyorum. Ne dersiniz? Çantamı göstereceğim. Ben bu aynadan çekmiyorum. Influenza aynası.
Çek çek o tozlu aynada.
Arkadaşlar çantama bakar mısınız biricik? Tozlu ayna mı? Sileydin.
Yavrum toz görünmüyor mu videoda?
Sileydin. Biraz görünüyor. Arkadaşlar tozlu mu ayna? Yazın bakayım yorumlara.
Arkadaşlar yavrularım.
Güzel oldum. Hadi bakalım.
Bakalım.
Ne yapıyoruz kız bakalım. Gidiyoruz. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ay, yerim sizi ben yavrularım, uzun zaman oldu konuşmayalı sizlerle.
<laughs> Evet.
Benim yavrum çok hasta oldu.
Ben çok ölüyordum arkadaşlar.
Allah korusun ya Rabbim.
Vallahi.
Zayıfladı zaten baksanız.
Ha onu diyeceğim, zayıfladım çok ya arkadaşlar, bir de aşırı zayıfladım.
Hastaneye gideceğiz, hastaneye.
Gideceğiz, bir tahlil yaptıracağız yani. Bayağı bir zayıfladım bu dönemde. Bayağı bir güçsüz hissediyorum zaten kendime. Göreceğiz bakalım. Neyse gidelim bari yemek yiyelim. Asansörde delirmece. Hah, yeter. Yeter, çok delirdik.
Hih, annem evet sen delirme ben.
Arkadaşlar ben kafamı sallarsam bayılacağım şuralarda. <laughs> Şimdi hadi gidelim artık.
Allah korusun.
Acıktık mı?
Hadi ben acıktım gerçekten.
Ben de çok acıktım. Ben böyle salata tarzı şeyler şu sıralar çok canım çekiyor. Salata, meyve. Ama şimdi gidince kesin bir şeyler yenecek.
Ondan sonra yedek lastik de yoktu.
Deniz ne kadar sakin değil mi Duygu?
Evet, AVM'ye gelmiş bulunuyoruz.
Ay ya, yavrularım şarj etmiş
Ne oldu? Arkadaşlar evet, ben şarja koydum kamerayı dün.
şeyi, kamerayı ama.
Sabah çıkarım şarja bakmışım %20. Kameranın şarjı %20, böyle bir şey olabilir mi ya? Taktım halbuki ben gece şarja yani onu. Gerçekten taktım.
Yavrum keşke getirseydin onun şarj aleti.
Temassızlık, şarj aletini getirdim. Zaten telefonun şarj aletiyle aynı.
Ha bir deneyelim bakalım.
O yüzden aynen orada bir şarj takmayı deneyeceğim. Hadi gidelim, ne yiyeceğiz bakalım. Şu an en önemli şey ne yiyeceğiz zaten. Yani kafamda benim bugünün en önemli şeyi ne yiyeceğim ben. Bir de gratis'e işte bakacağım. O alacağım şeyler var. Onlar beni heyecanlandıran şeyler bugün için.
Bir de o şeye de bakalım, Himalaya'nın yüz yıkama şeyini kullanıyorum ya ben.
Heh. Tamam, sen de yüz yıkama şeyine bakarsın. Arkadaşlar şimdi yemeği söyledik. Işık çok güzel geliyor şuradan. Ne söyledim? Şu an benim midem gerçekten çok böyle yüklü şeyleri almıyor. Çok garip bir şekilde bir Yağmur Özkavak pizza yiyemiyor burada.
Yani
Arkadaşlar o yüzden <laughs> salata söyledim. Bir de tabii ki yanına Asya usulü tavuk söyledim.
hı.
Bu ikisi benim favorilerimden aslında zaten. Sezar salatayla. Yine tavuk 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 çıkacak içimde ama ne yapayım? Annem de pizza söyledi. Sezar salatalı pizza söyledi.
Evet.
İçeceğim daha isteyeyim. Sen ne yapıyorsun?
Size bir yorum okuyayım mı YouTube'a gelen?
Bizim mi YouTube'a?
Bizim YouTube. Bak ne yazmış.
Evet. Başka kimin gelecek?
Abi beni bir engelle ya, bu ne ya?
Engelle demiş. Tabii benim işim gücüm yok, seni engelleyeceğim ben. Yani bazı yorumlar zaten o kadar komik ki.
Hayır, YouTube'da engelleme yok ki zaten.
YouTube'da kullanıcı gizle diye bir şey var herhalde. Engelle de var ya. Var var.
Var mı öyle bir şey?
Var engelle tabii canım var. Ama ben seni engelleyemem.
Bakayım dur hangi video yapmış.
Benim elim yorulur kardeşim, sen beni engelle.
Ha, hamburger yemek TikTok.
Ha.
Bu da yapmış.
Neyse. Yani inanın zaten bu tür yorumları hiç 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 ciddiye almıyorum. Komik.
Bir tane bak ne kadar ayıp ama.
Söyle oku bakayım.
Sınıfın otistik elemanı.
<gasps> Otistik demiş bana.
Otistikleri niye burada? Hayır, otistik.
Evet.
Otizm bir rahatsızlık da değil demeyeyim de davranış şekli. Hani çocuklarda başlıyor herhalde ufak yaşta. Ah sizi yerim.
Merhaba.
Ne güzeller, şunlara bak.
Çok tatlısınız.
Ay.
Videoda çıktınız, sorun olur mu? Sorun değil. Tamam, çok tatlı. Tabii ki de.
Ne güzel kızlar maşallah.
Arkadaşlar çok tatlısınız. Sizle karşılaşıyoruz. Arkadaşlar ben aç kaldım. Birazdan size detaylı bilgi vereceğim. Ben aç kaldım şu an ve çok mutsuzum.
Ay arkadaşlar yani ne yaşadık? Ne yaşadık? Benim çok moralim bozuldu. Aç da kaldım. O kadar seviyorduk, o kadar gidiyorduk, o kadar övüyorduk ama benim şimdi Asya usulü tavuk söylemiştim ben. O çok sert geldi. O daha önce de birkaç kere oldu. Bir kere oldu aslında. Bir kere daha gönderdik biz. Hani çok sert geldi çünkü çok kızarmış geldi. Onun birazcık daha o kadar kızarmış olmaması gerekiyor. Yani dişimi acıttı gerçekten yerken. Ben de dedim ki değiştirelim dedim. Sonra tamam dediler, hani özür dileriz falan filan götürdüler. Sonra biri geldi dedi ki şefimiz hani bir sorun olduğunu düşünmüyor yemekte. Sıkıntı yokmuş. Geri gönderim olamıyor o yüzden. Biz sizi değiştiremeyiz bunu dediler. Bizi üzdüler, bizi kaybettiler. Pizza Il Forno <laughs> kaybettiniz beni. Gerçekten üzdünüz, kırdınız yani ve çok gittiğimiz bir yerde. Üzüldüm açıkçası. Çünkü çok sertti gerçekten. Patateste de o sıkıntı vardı. Sertlik sıkıntısı vardı. Yani yemeyeceğim şekilde dişimi acıttı yani. Hiç keyif alabileceğim. Sonuçta para veriyorum. Keyif almak istiyorum bu yemekten. Bence doğru. Doğru düşünüyorum. Bu şekilde değiştirmesini rica ettik ama yok, değiştirilmedi. Hiç de keyifsiz bir yemek yedik o yüzden. Şimdi annemle kahve içmeye oturacağız. O kahve içmeye oturdu. Ben de onun yanına gideceğim. Bu şekilde bunu söylemek istedim yani. Size de böyle bir olay yaşadık. Gerçekten bu benim moralimi şu an beni aşırı düşürdü nedense. Zaten yemek benim, arkadaşlar yemek beni en heyecanlandıran şeylerden biri gün içinde. Ve böyle bir şey yaşamak ve aç kalmak beni üzdü. Salatayı yerim. Salata güzeldi okey ama tavuğu yani yok geri alamayız, yok şefimiz bir sıkıntı olduğunu düşünmüyor. Böyle bir tavır olmamalıydı bence. Biraz daha dikkatli olmanızı rica edeyim en azından ben buradan. Biraz daha müşteriye değil mi? Daha iyi ılımlı davranalım. Biz de sürekli gidiyoruz çünkü oraya. Ama üzdüler beni. Benden kırmızı bayrağı gördü. Red flag, red flag diyorum. <laughs> Arkadaşlar bari kahve içelim dedik. Bir de tatlı yiyeyim dedim. Tatlı konuşalım dedik. Moraller bir gelsin dedik. Annem de sıcak chocolate içiyor.
Ben ne yaptım ama sana?
Ne yaptın?
Ben ne yaptım?
Ya bir video çektik arkadaşlar. Bir annem içeceğe elini soktu yine. Bizim anne kız sıradan günlerden biri gerçekten. TikTok'ta onu izlersiniz. Instagram'a da atarım belki. Bir latte mi içeyim ben kendime geleyim.
Ve Yağmur içeceği bana verdi, içme.
Elini soktun.
Siz olsaydınız içer miydiniz?
Ben onu içmem. Birinin elini soktuğu içeceği içer misiniz arkadaşlar? Anneniz ama mesela bu.
Anneniz ha.
Anneniz soktu. İçer misiniz? Bir yorumlara yazın bakayım. Şimdi burada bir tatlımız var. Bu benim en sevdiğim tatlılardan maşup. O zaman ben bunu yiyeceğim. Birazcık moralim gelsin. Miniso'ya girdim. Ya burada çok güzel değişik şeyler var gibi. Ya maskeler bakıyorum. Değişik şeyler var ama ambalajları hep güzel. Bakar mısınız? Bunlar lip mask mesela. Dudak maskesi. Güzel aslında. Buradan birkaç şey içeri çıkartır mıyız? Barbie'li maske buldum. Barbie'li maske. Bundan kesin almalıyım.
Barbie'li maske çok güzel. Bu da hem gözaltı maskesi hem dudak maskesi bir arada. Merhaba. <laughs> Gelin. Merhaba, video çekiyorum. Çıkmak ister misiniz?
Olur.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Bugün çok kişiyle karşılaştım. Çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Çıkabilir miyiz videoda?
Tabii ki de siz de çıkın. Merhabalar.
Merhaba.
Fotoğraf çekindik az önce sizle de. Tabii ki de. Hadi çekinelim. Gelin.
Teşekkür ederim. Abla senin her zaman videolarını görüyoruz.
Ne demek?
Çok güzelsin.
Evet. Güzel miyim? Söyleyin bakayım.
Evet.
Gerçekten güzel miyim?
Evet, çok güzelsin abla.
Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Çok tatlı.
Görüşürüz.
İzlemeye devam edin, tamam mı? YouTube'a da atacağım bu videoyu, izlersiniz.
Evet, tamam. Yine karşılaşmak üzere.
Bay bay, görüşürüz. Allah'ım çok tatlısınız siz. Siz her yerden çıkıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Çok tatlısınız. Şimdi ben biraz bakacağım buraya. Birkaç beğeneceğim şey olacak belli yani. Güzel şeyler var. Ben bir sepet alayım ben. Bir şeyler yapalım. O Barbie'li maskede gözüm kaldı mesela. Ve şurada şu aynalar.
Abla fotoğraf çekelim.
Tabii ki de gelin çekinelim. Çıkmak ister misiniz videoya?
Gelin.
Olur mu? Hadi videoyu da çıkın.
Aa, video.
<laughs>
Merhaba.
Bir anda 100 kişi olduk arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Şöyle herkes çıkar.
Merhaba. Abone olun kanala.
Evet, abone olsunlar mı?
Evet, olsunlar.
Videoyu beğensinler mi?
Beğensinler.
Tamam, beğenin. <laughs>
Yağmur abla biz seni çok izliyorduk küçükken.
Evet vallahi.
Evet, hala izleyin canım benim.
İzliyoruz, hala izliyoruz.
Arkadaşlar benim belim ağrıdı. Annem de gezemiyor artık anneciğim benim. Kız gezemiyor arkadaşlar. Şu kamerada netlesin. O yüzden bir oturduk şimdi, bir soluklanacağız. Çok da bir şey yapmadık ki. Bir gezmedik aslında. Daha hiçbir şeye bakmadık yani. Gratis falan bakmam gerekiyor. Ona daha bakmadım. Biraz belim ağrıyor benim de arkadaşlar. Biraz hala hasta gibiyim. Yani garip bir hal var bende ya. Garip böyle bir hal var. Neyse atarız onu. Miniso'dan bir şeyler aldım. Eve gidince tam göstereceğim bunları size. Böyle garip şeyler aldım ha. Kirpik kıvırıcı, ısıtıcılı.
Selçuk. Aa, kız yakma kirpikleri, sen yakabilirsin.
Böyle öyle bir şey aldım.
Dikkat et.
Arkadaş inşallah yakmayız. Böyle bir havlu seti ama suda büyüyen havlular. Garip bir şey yani. Fiyatı da bunun 400 liraydı hani. İçinde de bir şeyler var gibi daha böyle bakım videosu falan. Onu da kullanırız. Bu da saça masaj aleti. Hani duştan sonra şöyle bir masaj yapmalık. Şöyle bir şey aldım. Bu da göz altına masaj yapıyor. Soğuk jeller bunlar. Onunla masaj yapıyor. Değişik şeyler var, göstereceğim. Bir de Waikiki'den de 2 tane penye tayt aldım. Evde falan giymelik penye. Ucuz bildiğin. Evde giymeye taytım lazımdı yani. O şekilde şimdi bir kahve içelim o zaman. Ondan sonra bakalım nerede görüşeceğiz. Bu arada sizle çok karşılaşıyorum arkadaşlar her yerde. Değil mi?
Harika.
Çok tatlısınız, çok harikasınız. Bayağı bir kişiyle fotoğraf çekindik. Zaten videoda da gördünüz, çıkanlar oldu. Çıkmayanlar da var hala bir kısmı. O şekilde sizi seviyorum. Siz bana moral oluyorsunuz vallahi billahi canlarım. Öyle yani. Bir de açım ben hala. He.
Ben doymadım ha bak.
Restoran bizi <laughs> doyurdu maşallah.
Evet.
Maşallah dedim ya 3 gün.
Maşallah dediğim 3 gün yaşıyor, 3 gün bile yaşamıyor belki. 3 gün bile yaşamıyor, 2,5 günde bize 2,5 dakika vallahi.
2,5 dakika.
Neyse arkadaşlar. Moralleri bozmuyoruz. Vallahi bugün kendimi çok yoramayacağım. Bir yere daha bakayım, gratis'e bakayım artık ben. Deyip durdum gratis gratis gratis. Oraya bir bakayım. Daha fazla kendimi de yorasım yok yani. Evde aldıklarımı göstereceğim size zaten. Arkadaşlar bu kahve sunumunu bir göstermek istedim. Şimdi bunu buna mı dökeceğim, bunu buna mı dökeceğim? Yoksa bunu direkt içip bir de bundan mı içeceğim? Neyse.
Beyin bedava.
Şunu dökeceğiz sanırım arkadaşlar. Bakalım. Aa, iyi sıcakmış süt.
Kızım bir şekiller veriyorlar. Niye veremedin?
Ben barista mıyım şekil vereyim ya? Ben burada şekil çukulu olmuşum zaten. Güzel bir sunum arkadaşlar. Göstermek istedim size de. Bugün valla kahve içtim. Bayağı bir kahve içtim değil mi? Güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar kahve.
Sen seviyorsun kahveyi ama.
Güzel. Ben seviyorum kahveyi.
Kahveyle şey yapıyorsun. Kendine geliyorsun.
Kahveyle gerçekten kendime gelip kahve bağımlılığım olabilir mi acaba? Kahveyle yani kesinlikle daha iyi hissedebiliyorum.
Ha.
Hani daha uyanıyorum, daha şey oluyor.
Mesela ben de çay. Ben çay mesela.
Çaycısın sen.
Sabah evet bir çay.
Siz çay mı kahve mi daha çok seviyorsunuz? Yoruma yazın bakayım. Çay mı kahve mi?
Çay daha güzel oluyor sıcak.
Ben kahve. Arkadaşlar sonunda gratis'e gelmiş bulunmaktayım. Sonunda geldim. Böyle bir ojelere gitti gözüm. Çok güzel renkler var aslında. Şimdi bakacağım ürünlerden aklımda olanlar var. Böyle slime gibi şeklinde bir allık vardı. Onu merak ediyorum. Ona bakacağım. Böyle elle dokununca içine göçüyor. Böyle mıncıklayabiliyorsunuz. Çok garip bir şey yani. Oje. Bu güzel mi sizce? Şimdi her renk var evde ama evde de oje sürmeye başladığımda hiçbir rengin olmadığını fark ediyorum. Her şey aynı gibi gelmeye başladı. O yüzden bir iki tane oje alacağım. Aşırı kalabalık. Her zamanki gibi yani gerçekten. Bütün insanlar burada toplanıyor herhalde. Ben böyle bayağı alacaklarımı aldım. Evde göstereceğim ama size bunları. Yeni ürünlerden ya şöyle. Geçen geldiğimde de aslında aynı yeni ürünler vardı ama bazılarını almamışım. Onlardan aldım. Ya bir deodorant falan da bakıyordum farklı bir aslında. Hani daha önceden Bush deodorant denedim biliyorsunuz. Ondan sonra Chupa Chups'un vardı. Onları denedim. Şimdi farklı bir şeyler daha arıyorum. Daha bulamadım onlar. Ama böyle ışıltılı bir sprey buldum aslında. O da güzel de. Eve gidince göstereceğim. Arkadaşlar bir Teknosa'ya geldik biz şimdi. iPhone 17. Elimde. Nasıl yakıştı bana?
Şu anda tutuyorum elimde.
Aşırı yakıştı bana şu an bence.
Evet. Turuncu senin rengin. <laughs>
Ama burada alıp götüremiyorum arkadaşlar. 119.000 TL, 120.000 TL.
Ama bu daha şeyi mi? Düşük çıkar bak.
Bu kaç gigabyte bilmiyorum da 100 Yani bilmiyorum.
Promax'mış.
Arkadaş çok güzel ya. Tutması falan harika bir his. Yani bilmiyorum. Psikolojik bence tabii ki.
Herhalde.
Evet psikolojik ama çok yakıştı bana bence. Allah nasip etsin. Manifest yapıyoruz şu an yani. Tabii ki de evren enerjimizi gönderiyoruz. Hafiften ufaktan, o yüzden bir bakmak istedim aslında. Yoksa şu an öyle bir alma şeyimiz yok yani. Öyle bir heveslenmeyelim hemen. Ama dediğim gibi her an her şey olabilir bu hayatta. Keşke olsa. Keşke yarın benim olsa bu. Çok beğendim ya. Dışı zaten harika. Şu kameradan da kendime foto çektim. Bu arada buraya gelirseniz benim fotolarımı görebilirsiniz bu telefonda. Kameraya bak ya. Kameraya bak ya. Şimdi Adax'a bir girdim. Birkaç üstüme başıma bakmam gereken şeyler vardı. Şöyle bir trench kutumsu bir şey buldum. Bence çok güzel. Ama asıl güzel olan şeyi göstereceğim. Onun içine şu kısa kollu bir kazak. Çok güzel değil mi? Bu ikisi.
Kurdaleler çok tatlı bu sene ya.
Evet, böyle kurdale şeyler moda bence de. Bir popülerlik var yani ve çok da güzel. Yok, o çok basic, güzel ama bu güzel arkadaşlar. Bunun içine kahverengi tight'la, benim kahverengi tight'ım var.
Çok tatlı, harika. Var.
Var. Var aynen. Onu alacağım. Bir de şöyle ya böyle rahat artık şeyler zaten beni
Bak bunu evde giyebilirsin. Evde de giyebilirsin.
evde de giyerim, videolarda da giyerim.
Taytınla.
Daha çok valla videolar için düşünüyorum arkadaşlar. Ben sana çok fazla dışarı çıktığım yok.
Öyle, aynen.
Bir de şöyle sapsarı, kurdeleli, çok tatlı.
O da kurdaleli.
Bu da tabii ki ben sweet seviyorum. Böyle tatlı şeyler de güzel oluyor. Ama eve gidince tamamını göstereceğim. Tabii ki de.
Sizi yerim ben.
Allah'ım güzel kızlar yine geldiler.
Allah'ım çok güzel kızlar geliyor ya Rabbim.
<laughs> Evet, bugün bayağı bir kişiyle fotoğraf çekindik.
Çok.
Sizi çok seviyorum gerçekten.
Çok.
Moralimi yükseltiyorsunuz. Bu da böyle bir şeymiş ama kız bunu nerede giyeceğim? Aman bırak. Evet arkadaşlar, eve geldik biz. Allah'ım neler oldu? Yağmur bir yağmaya başladı arkadaşlar. Çok kötü şeyler oldu yani. Bir gök gürültüsü. Gök deleniyor sanki. Ondan sonra şapır şapır hemen bir yağmur yağdı, bir anlık yani.
Şu yaşıma geldim. Uyumadım.
Bir aniden yağdı. Şimdi size alışverişlerimi göstereceğim. Burada Adax'tan aldığım kıyafet alışverişim. Gratis, Miniso. Waikiki'yi göstermem gerek yok. 2 tane tayt aldım. Şimdi öncelikle bunları içerikler için aldım arkadaşlar daha çok. Gerçekten çalışıyorum, çabalıyorum. Bu arada sizlerle yani sadece kamerada gördüğünüzün bir de 3 katı 4 katı karşılaştım sizle. Hep fotoğraflar çekin, çok güzel de bana şeyler söylüyorsunuz gerçekten. Beni çok moraliye, motivasyon ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim size. Şimdi burada Miniso'dan aldığım, göstereceğim bu alışverişlerimi. Bir de ne diyeceğim? Bunları dediğim gibi içeriklerde, kısa videolarda detaylı zaten ve kullanırken beni göreceksiniz. O yüzden aldım. Saç masaj tarağı. Masaj tarağı, tamam mı? Böyle mesela aslında bunu şampuanlarken de yapabilirsin saçına. Ay ne göstereceğim.
Bu nedir biliyor musunuz? Isıtmalı kirpik kıvırıcı. Isıtmalı. Nasıl bir şey olduğunu asla bilmiyorum. Beraber kısa videolarda deneyeceğiz. Burada bunu göstermiştim. Barbie'li bir maske aldım. Tamam mı? Şöyle tokalarımız. Şu çok tatlı değil mi? Kıstırmalı toka. Bu da böyle hani bazen saç videolarında çünkü saçı kıstırmam gerekiyor. Onlar için bile toka gerekiyor arkadaşlar. Yani aslında bir içerik için bakın ne kadar hazırlanılıyor yani. Öncesi var içeriğin. Bir düşünce aşaması var, planlama, sonra bu ürün aşaması var, ürünleri alma aşaması var. Var da var anam yani. Bunlara da para gidiyor tabii ki arkadaşlar. Ama az buçuk kazandığımla böyle bir gün bir çıkayım alışveriş yapalım, bir şeyler alalım dedim. Çünkü içerikler için de gerekiyordu. Aynı yetten kıyafet de gerekiyordu. Ve belim falan çok ağrıyor şu an benim. Yine bir tık daha iyiyim. İlk başlarda kötü başladık vlogumuza. Yemek sıkıntısı yaşadık biliyorsunuz ki çok üzdüler beni o restoranda. Neyse burada da gözaltı ve dudak maskesi. Bu, gösterdim bunu size. Gözaltı maskesi ama masaj yapıyorsunuz. Soğuk jel böyle. Burada da bir lip mask. Sakuralı ama. Sakuralı olması ilgimi çekti. Çok güzel kokacağına eminim. Şimdi gratis'e gelelim mi? Allah gratis. Siz en çok hangi alışveriş şu an merak ettiniz içlerinden? Mutlaka yoruma yazın arkadaşlar. Bu arada aldıklarımı beğendiniz mi ya da işte ne bileyim yazarsınız yorumlar siz ya. Saçtan gireceğim. Saç maskesi aldım. Bunları saç bakım videolarında kullanacağım. Şöyle Gliss'in minik tek kullanımlık sanırım bu ya. Bir dakikada besleyici bakım diyor. Bunu sordum, yıkanıyormuş bu arkadaşlar. Bekletiyormuşuz, yıkıyormuşuz. Bir kullanımlık aynen. Böyle tek kullanımlık alması. Tek kullanımlık ben çok sevmeye başladım bu arada şu sıralar. Tek kullan at. Bitti yani. Maskelerde falan ben çok seviyorum öyle şeyleri. Hatta bence makyaj malzemeleri de tek kullanımlık başlasınlar değil mi?
Vallahi değil mi?
Bu kadar çok ürün üretiliyor çünkü her şey tüketimde.
Çünkü evet çok sürekli değişiyor mesela.
Evet ya, sürekli bir popüler ürün değişiyor. Sürekli bir makyaj malzemesi çıkıyor.
Yani aynı ürünü kullanamıyorsun bile uzun süre.
Çok sıkıntılı bir durum bence. Böyle stick allık. Bunu çok görüyordum yeni çıkan ürünlerde. Asıl bombastik rolon şeklinde fondöten. Kısa videoda deneyeceğim. Bu bence star ürünümüz olacak. Işıltılı bir vücut spreyi. Bir parfüm aradım. Farklı bir parfüm olsun dedim ama bulamadım ama dedim ki biraz ışıltı katalım bari. Işıltı olsun. Hindistan cevizi yağı aldım. Siz de çok öneriyordunuz bunu bana. Hindistan cevizi içerikli şeyleri öneriyordunuz. Bayağı bir yorumlarda görüyordum. Bunu aldım. Yeni bir saç bakım videosunda bu saç bakımları yapacağız. Ojeler aldım. Şöyle bir renklerini göstereyim.
Çok tatlı. Önündeki çiçekten dolayı aldım sadece, biliyor musunuz? Rengi de çok güzel.
Pastel ojeleri güzel oluyor ama. Pastel.
Pastelin güzel aynen. Aslında LKD likit. Heh, bunun da çok güzel. Ben bunun ojeleri de çok seviyorum.
Ha evet.
Çok daha belli oluyor rengi böyle. Dümdüz duruyor. Bu renk de bence çok güzel. Bir de şöyle bir şey aldım. Böyle bir renk. Caftaklı caftaklı Love yazıyor.
Hmm, çok güzel.
Stick şeklinde yine bir allığımız. Böyle çok tatlı yapıyorlar ambalajlarını. Al beni diyor. Zaten gittim oranın önüne, tamam mı? Alacağım makyaj malzemeni.
Ha.
10.000 tane insan. Üst üste girls'ler, kızlar üst üste biniyoruz orada biz. Buna bir çare bulunsun ya. Bütün kızlar üst üste oradan mı bakacağım, buradan alacağım. Kolunu atıyor, orasını yapıyor. Yeter daha. Rahat bırakın insanları. <laughs> Sırayla standa alalım insanları. Mor rimel. Bunun pembe mavisini dedim de morunu alayım dedim. Morunu aldım. Bu ne sizce? Oje değil. Ruj değil. Dudak yağı. Bakım yağı arkadaşlar ama siyah. Siyah olması çok garibime gitti, o yüzden aldım.
Ha.
Suda çözünebilen eyeliner. Ben bunun mavisini morunu denedim ama far olarak denedim. Siz çok yorumlarda dediniz ki buna. Bu bir eyeliner Yağmur. Yağmur bu eyeliner, sen far yapmışsın bunu kızım, ne yapıyorsun? Ben de bu sefer dedim ki alayım bunun farklısını, bir eyeliner yapayım rahatlasınlar. Bir eyeliner yapayım da rahatlayın siz bunu arkadaşlar yakında. Bu da saç maskesi göster. Ah, bunu deneyeceğim ya. Şu an allık arkadaşlar bu ama slime gibi. Yani böyle basınca göçüyor.
Nasıl yanakta durdurdu?
Bak normal, tamam mı? <gasps> Ay çok güzel. Bu geri eski haline dönüyor mu ki? Herhalde geri eski haline dönüyordu ama harika. Ben bunu videoda mıncıklayacağım. Şu an pek mıncıklamayacağım o yüzden. Videoda iyice mıncıklayacağım bunu. Bu bir düzelsin. Eski haline gel. Çok güzel, bayıldım.
Belki durduğu yerde gelir.
Yani bunun bir Sheglam diye bir marka var, yabancı marka. Onun bir highlighter var. O da böyle daha bir slime gibi. O tarz yapmışlar. Çok beğendim. Bu da favorilerimden oldu. Önce takıları göstermek istiyordum. Şimdi kıyafetlere göre takılar da aldım. Şöyle bir küpe. Harika değil mi? Çok güzel çiçek şeklinde. Bu da yine böyle çiçekli bir pembe küpe. Ve yine favorilerimden çilekli.
Ay çok güzel parlıyor.
Parıltılı. Oh my god. 5 kilo benden ağır. Benden ağır küpe geldi. Bu da böyle bir küpe. Şimdi göstereceğim size zaten kahverengi, bej rengi aldığım bir kombinle güzel olacak.
Evet, kahverengi.
Bunu annem beğendi daha çok. Ama böyle videoda hani daha baskın, daha güzel durur. Büyük görünüyor burada ama takarım takarım.
Onu şortslarda da takabilirsin. Daha güzel olur.
Shortslar kısa videolarda dedim ya.
Aha.
Şimdi üstler. Bir hışımla girdim, 10 dakikada aldık bunları. 10 dakika içinde bakın beğendik aldık ve zaten kısa sürede alınan şeyler her zaman daha güzeldir bence. 10 saat aranan şeyden bir halt çıkmaz. Bu şekilde göstermiştim size.
Ay bayıldım.
Harika, bayıldım. Bu da çok rahat. Şöyle arkası da böyle yazılı.
Bu da normal bir sweat. Bayıldığım, az önce gösterdiğim sarı takı vardı ya, küpe. Sarı küpeyle harika olacak bir kazak. Bayağı da aslında aldık arkadaşlar. Şöyle ayıcıklı bir sweat. Bu da biraz kolları açık, böyle yakası açık bir şey.
Yaka detayı güzel, evet.
O az önce gösterdiğim kahverengi kurdeleli kazakla bu.
Aa, onu asar mısın hemen bir askıya?
Üstüne asacağım. Arkadaşlar bunları asmam. Şu an belim kopuyor benim valla. Yaşlandım ki, yaşlanmış gibi. Bu nedir, belim kopuyor falan. Of.
Bir de hep geliyorlar, çocukluğumuzda izliyorduk.
Evet. <laughs> Çocukluğumda izliyordum. Çocukluğumda. <laughs> Yerim sizi arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Ya o kadar güzel insanlar, güzel tatlı güzellikler geliyorsunuz ki. Bakın bu da toz pembe bir kazak. Şöyle güzel. Bir alışveriş yaptım. Yağmur neler almışsın ayol dediğiniz duyar gibi ama arkadaşlar ayda bir, yılda bir çıkıyorum ben gerçekten. Öyle çok çıkma gibi bir içimde heves bir şey de olmuyor. Zaten bir çıktığımda çok para harcanıyor görüyorsunuz ki. Bunları aldık. İçerikler için benim almam gereken şeyler vardı zaten. Bunları çok şükür aldım. Şimdi artık bundan sonra bu videoyu da montajlayacağım. Sonra içerik planlaması falan filan yapacağım. İşlerim, güçlerim var. Bu kıyafetlerden favorilerinizi yoruma yazın ki ben de videolarda hemen onları ilk giyeyim, böyle bir şeyler yapalım.
Bir de artık takipçilerinin daha önemsiyorsun yorumlarını.
Tabii yorumların çok önemli. Yorumlara özel videolar çekiyoruz zaten arkadaşlar.
Yani ha evet evet.
Ha bazıları diyor böyle işte yorumlara özel video çekme artı falan. Sana ne ya? Üf bir git. Vallahi bu kadar ya.
Evet yani o saçmalık.
Sana ne, bir git. <laughs> Zaten o kötü yorumların altına beni sevenler öyle güzel yorumlar yapıyor ki.
Aa, cevap veriyorlar hemen.
Cevap veriyor. Ben o yüzden sağ olun demekten başka bir şey gerek kalmıyor. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün böyle bir gündü. İlk başta kötü başladı aslında. İşte yemekte falan bir sıkıntılar yaşadım. Evet, hepinizi çok seviyorum. Mutlaka videoyu beğenin arkadaşlar. Böyle daha çok videolar istiyor musunuz? Vlog istiyor musunuz daha çok? Yağmur vlog çek, vlog çek, vlog çek diyordunuz, bakın. Çektim. Güzel mi? <laughs> Yorum bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hype puanı da vermeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.